Efendim piyasa hattı kaldığı yerden devam ediyor. Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskuay stüdyoda konuğumuz. Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne çok konuşacak başlığımız var dedim seni anons etmeden önce. Yurt içerisinde, yurt dışında başlıklar epeyce yoğun. Şimdi tabii odaktaki asıl konu, asıl konumuz, ilk konu enflasyon.
Evet.
Yarınki gelecek enflasyon verisinin yüzde iki buçuk civarında gelmesi bekleniyor. Bir miktar yönetilen, yönlendirilen fiyatların da etkisiyle yükselmiş bir rakama şahit olacağız gibi gözüküyor. Şimdi ilk olarak yarınki rakamı tabii beklentini soracağım ve bundan sonra aslında enflasyon dinamiklerinin geçici mi, kalıcı mı, bu dinamikler yılın sonuna kadar nasıl şekillenecek? Bu tabii gelen hem zamların etkisi hem gıda enflasyonunu hala konuşmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla yılın sonuna kadar göreceğimiz rakamlar acaba bizi biraz zorlayacak mı?
Zorlamaya başlayabilir çünkü gıda fiyatları normalleşiyor. Biz yaz döneminde işte don, don, don yaşanan don meyve fiyatlarındaki yaşanan yükselişe rağmen e, sebze fiyatlarındaki yaşanan düşüşle e, yaz çok rahat geçirdik ve hani ayda aylık yüzde bir buçuk enflasyonlarla birlikte enflasyon yıllık bazda çok hızlı bir şekilde geriledi. Fakat e, şimdi yeni kış sezonuna gelirken kışlık meyvelerin gelmesiyle birlikte bolluğun bittiği bir dönem sonrasına baktığımız zaman Ağustos ayı gıda fiyatlarında manşet enflasyon üzerindeydi. Gıda fiyatları şöyle düşünülmesi lazım. Dörtte birini, yani yüzde yirmi beşini gıda fiyatları oluşturuyor. Gıda fiyatlarındaki yaşanan artış enflasyon bekleyişlerine ve Merkez Bankası'nın faiz kararını etkileyebilecek bir düzeyde. Gene e, Türk İş'in e, açıkladığı gıda fiyatları üç nokta on yedi. E, dün İTO'da gıda ve alkolsüz içecekler üç nokta seksen beş. Yani, aynen yani neredeyse işte bir buçuk, bir nokta, iki nokta altı, iki nokta beş enflasyonun ya sadece bir puanı gıdadan geliyor.
Orası da biraz rahatsız etti.
Bunun yanı sıra da e, kira yenilemeleri Eylül'de ve Ocak'ta yapılıyor. E, genelde Ocak'ta ama en son e, baktığımız zaman işte okul dönüşleri falan hep Eylül'e denk geliyor. Orada da bir yaşanan yükseliş var. Gene yurt ücretleri, üniversite ücretleri deniyor ama oradaki katkısı yani yüzde yirmi beşlik, yüzde yirmi altılık eğitim ücretlerinde bir artış olabilir ama toplam e, enflasyonu belirleme etkisi çok düşük. O yüzden konut e, kira tarafı e, ve diğer taraftan gıda fiyatları yarın için belirleyici olacak. Burada şöyle bir esasında yıl aya başlarken yüzde iki nokta sıfır beş, yüzde iki civarında bir Eylül ayı enflasyonu bekleyen bir piyasa vardı. Daha sonra Merkez Bankası'nın uyarısıyla diyelim ya da Merkez Bankası'nın e, toplantı tutanaklarıyla birlikte Eylül ayında ana eğilimde tekrar bir yükseliş eğilimi. Ağustos'ta yavaşladığını söylemişti. Eylül'de tekrar yukarı doğru bir eğildiğini söyledi ki bu da aslında yukarı yönlü revizyon olmasına rağmen iki nokta beş iki nokta altı olmasına rağmen eğer ana eğilimde bir değişiklik olacaksa belki bu iki nokta sekiz belki iki nokta dokuz gibi beklentiyi aşabilecek nokta ve düzeyde de olabilir.
Artık biz küsuratlarla çok daha fazla ilgilenir noktadayız. Çünkü yirmi üç Ekim'de Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Merkez Bankası iki yüz elli baz puan devam eder mi, iki yüze düşürür mü noktasında e, yarın açıklanacak enflasyonun noktası virgülü oldukça önemli olacak ve enflasyonist bekleyişleri e, bek, e, Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleyişini etkilemesi açısından.
Peki sen mesela hangi rakamı görürsen beklentini nasıl yöneteceksin? Diyelim yüzde iki buçuk gibi bir rakam gördük yarın. Ekim ayı ve Aralık ayında nasıl bir faiz indirimi görmeyi beklersin?
Evet.
Mesela ikiye daha yaklaşan bir rakam gördük. Nasıl rakamlar görmeyi beklersin? Yani Merkez Bankası aslında enflasyon rakamlarını evet tabii ki çok önemsiyor. Enflasyon ana trende hepimiz için hep, her an takibimizde her ay oldukça önemli şekilde. Fakat bir de e, Merkez Bankası'nın aslında bir faiz politikası var. Dolayısıyla enflasyondan belki bağımsız şekilde de bu işi sıkı tutmak da isteyebilir. Bunu biraz da bu yüzden soruyorum aslında.
Hı hı.
Ana trend hala rakamlar mı yoksa aslında Merkez Bankası gerçekten enflasyon rakamları iyi gelse bile daha temkinli duruşunu sürdürmeye daha mı yatkın?
Onu faiz kararında göreceğiz. Şimdi ana eğilimde Ağustos ayında o kadar şey davranmadı.
Hı. Hı.
Ağustos ayında piyasa beklentisi iki yüzdü. Piyasa iyimser, yani bir piyasaya göre enflasyonda daha iyimseriz dedi. Ama burada e, yıllık bazda baktığımız zaman enflasyonun düşüş hızı yavaşlayacak. Şimdi enflasyon düşüş hızı yavaşladığınız zaman enflasyondaki bekleyişlerde tekrar a enflasyon düşmüyor e, algısı da yaratabilir. Burada bekleyişleri de yönlendirmek önemli. O yüzden
Beklenti değil mi? Yani aslında asıl mesele beklentiyi her zaman yönetmek ki Merkez Bankası hala ilk hedefi bunu yapmak.
evet, kırabildi mi? Hani bakıyorsunuz enflasyonist bekleyişler, piyasa katılımcıları, hane halkı, e, enflasyon bekleyişleri düşüyor. Ama bu enflasyon bekleyişinin düşmesi şu: Türk lirasına olan talebin ve ilginin artması. Yılbaşından bu yana baktığımız zaman kur yatay hareket etse bile, e, reel olarak kaybetse bile, biz bu ekranlardan Türk lirası daha fazla kazandıracak desek bile e, hala D T H'larda yabancı para cinsinden yatırım fonlarına ilginin alakanın hız, hızla devam ettiğini gözlemliyoruz. Yani o yüzden burada ben e, ne zaman bu D T H'lardaki bir çözülme diyelim ya da yabancı paradan e, bir bozulma olursa esas enflasyonist bekleyişlerden önemli olan şey Türk lirasına olan güven. Çünkü e, yani bu enflasyonist bekleyiş, siz hani lafta bir ankete de cevap verebilirsiniz ama hani gerçekten enflasyon düşeceğini bekliyorsanız Türk lirasında kalmaya devam edersiniz. O yüzden burada da e, Merkez Bankası da söylüyor. Hani mevduat tercihlerini de yakından takip ediyoruz derken esasında bir taraftan da e, ne kadar reel olarak hani insanlar Türk lirasının değer kazanıp kazanmayacağını o noktada takip ediyor. E, nihayetinde geldiğimiz noktada iki bin yirmi altıya geleceğiz. iki bin yirmi altıda işte iki yüz iki yüz elli konuştuğumuz noktada artık faiz indirimlerinin yüz baz puana indiği bir nokta göreceğiz. Bence Merkez Bankası ne zaman e, indirim aralığını yüz baz puana indirirse, normalleştirirse yani o zaman Merkez Bankası'nın daha sıkı hale geldiğini gözlemleyeceğiz. Ama hani yıl sonuna kadar baktığımız zaman iki faiz indirimi var.
E, hala masada iki yüz diyelim ve e, Aralık ayında yapacağı faiz indirimi var. Bunlar yakından takip edeceğiz. Çünkü artık asgari ücreti de yakın, e, konuşmaya başlayacağımız günler geliyor. Bu ay bütçe de var.
Evet, doğru. Yılın sonuna doğru giderken aslında biraz da e, hem enflasyon rakamı hem de para politikası biraz da aslında ücret artışlarının eksenine doğru oturmaya başlayacak. Tabii altında mı üstünde mi olacak enflasyon biraz bu tartışmalarla yönlendirilecek. Ama ona o zamana kadar diyelim en azından enflasyon belirleyici olmaya devam edecek. Sen de az önce söylediğin gibi enflasyon dinamiklerinde de kıpırdanmalar, var. Yukarı yönlü risklerin olduğunu söylüyorsun. Tabii bu taraftan eğer para politikası ve bu şekilde şekillenecekse, yine de faiz indirimleri devam edecekse az önce söylediğin, işaret ettiğin gibi T L varlıklar için aslında bir taraftan o yüksek reel getiri arayan yatırımcıların biraz biraz tercihlerini kaydırmaları anlamına gelecek belki. Hı hı. Dolayısıyla o kaydırmaların şu anda gördüğümüz gibi para ve banka menkul kıymet istatistiklerinde E T H'ların hala bir miktar aslında arttığını da takip ediyoruz. Ama bir taraftan da şöyle diyelim, K K M'den aslında belki çözülen kısmında direkt olarak e, döviz tevdiat hesaplarına gitmediğini görüyoruz. Dolayısıyla aslında biraz böyle yatırımcılar, mudiler kafa karışıklığı da yaşıyorlar da diyebiliriz. Dolayısıyla ben bu sonbahar aylarını biraz böyle değişim ve kırılma ayları olarak da gözlemliyorum. Katılır mısın? Yoksa gerçekten trend böyle mevduat sabit getirili, işte para piyasası mevduat yönünde mi devam eder?
Biraz önce de Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir beş milyar dolara yakın bir swap anlaşması gerçekleştirdik. Yani bu swap anlaşmasının artması yıl sonuna doğru K K M zaten sona erecek. Burada rezervlerin kuvvetlenmesi açısından, hani Türk lirasına güven açısından aslında Merkez Bankası için bu atılan adım fazlasıyla rahatlatıcı bir adım. Burada bizim bakmamız gereken şey reel faizler. Reel faizlere baktığımız zaman işte yaklaşık bu, bu ayda enflasyon iki nokta yirmi beş gelecek, hala bir reel faiz var. Ama bizim bunu önümüzdeki sene diyeyim bir buçuğa düşmemiz lazım. Aylık enflasyondaki artış ortalaması bir buçuğa düşmesi lazım ki önümüzdeki sene yüzde yirminin altında gelsin. Merkez Bankası enflasyon ara hedefleri belirlemişti. Bu ara hedeflerine sadık kalacaksa e, para politikasını aslında iki bin yirmi altı için şimdiden sıkılaştırması lazım. Çünkü iki buçuklara bahsediyoruz. Ekim ayına geldiğimiz zaman geçen sene iki nokta seksen sekizdi. Gene yıllık enflasyon Ekim ayında da geri çekilecek ama bu geri çekilmeyi biz Aralık ayında durduğunu gözlemleyeceğiz. Aralık ayında ortalama yüzde bir enflasyon çıkıyor. Bu enflasyon ve faiz oranları düşerken Merkez Bankası daha sıkı davransın ki ve tabii bu e, asgari ücretin belirlenmesi de e, burada samimiyet testi olacak enflasyon hedefiyle alakalı. Gene önümüzdeki sene yüzde yirmi ve altında belirlenmesi için. Ama hani şu andaki görünen e, gelişmeler hala yani Merkez Bankası'nın yıllık enflasyon hızının düşmüş olması nedeniyle bir miktar endişelerin e, artacağı bir dönem olabilir. O yüzden e, yarınki enflasyonda şu şekilde bakıyorum. Piyasalar açısından da e, getirdiğimde e, Ekim ve Kasım ayına baktığım zaman Merkez Bankası'nın sadece yirmi üç Ekim'de toplantısı var. yirmi üç Ekim'deki toplantısı aynı zamanda Ekim ayı enflasyonu görmeden atacağı adım.
Yani Eylül ayı enflasyonu yüksek gelirse Ekim ayı enflasyonu da görüp belki bir miktar faiz indirimini Aralık ayında da bırakabilir. Yani tüm hesaplar, kitaplar, hani Merkez Bankası'nın toplantısı yirmi üçünde ama yarınki açıklanacak enflasyon rakamı sonrasında biz hem Ekim'i hem de Kasım ayında bir faiz indirimi ve bunun rahatlaması olup olmayacağını fiyatlayıp fiyatlamayacağımızı, hani ana gündemimiz hala bu mu değil mi? O esasında yarın onu göreceğiz.
Şimdi ana gündemimiz tabii konuştuğum başlıklar olmakla birlikte şimdi üç ay kaldı yılın bitmesine. Ee, bir taraftan da gözüm böyle Bloomberg terminalindeki ısı haritasında hmm. Ekim, Kasım, Aralık. Şimdi yılı genel olarak böyle yönetmenim de ekrana getirirse son aylarını Ekim dahil olumlu kapatmaya eğilimli bir borsa görüntüsü olmuş. Gerçi iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört Ekim ayları çok maşallah pek güzel geçmemiş ama yine de hani ortalamaya bakınca diyelim olumlu rakamlarda görme potansiyelimiz var.
Hı hı.
Şimdi seninle gel ay ay tahminler yapalım. Ekim ayındaki borsa görünümü nasıl olur? Dip taba, yani dip ve yüksek seviyeleri belirlemeye çalışalım. Kasım ve Aralık.
Evet.
Şimdi Ekim ayı içerisinde on bin dokuz yüzlere doğru bir eğilim görmüştük. on bir bin altı yüzü direnç olarak belirliyoruz. Bu ayın işte not artışlarının da olası gündemde olduğunu hesaba katarsak, gelecek finansalları da hesaba katarsak işte bir taraftan da siyasi tansiyon. Sence olası dip ve olası yüksek seviyeler neresi olabilir Ekim ayı için?
Ekim için. Ee, Eylül ayı için çok hevesliydik esasında. Eylül ayında birçok belirsizlik ortadan kalktı. Ee, Amerika'da Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Amerika'ya bir ziyareti vardı. Oradan e, gelişmelere rağmen biz Eylül ayını eksi kapattık. O yüzden hani bu kadar önemli gelişmelerin olduğu bir ayı eksi kapattıktan sonra Ekim ayında aslında bir yatay trend beklemek olası. Burada on bir bin yedi yüz seviyesi, on bir bin altı yüz seviyesinin Ekim ayı içerisinde de e, her türlü iyi gelişme ve haber akışında direnç olarak göstermesini bekliyoruz. Burada bir yatay trendin tepesi on bir bin altı yüzde, destek seviyemizde geri çekilmelerde olumsuzlukta. Yani yarın enflasyon yüzde iki nokta dokuza e, yakınsadı diyelim. Yukarı yönlü bir harekete, Merkez Bankası'nın faizi indirme noktasını kısıtlayacağı noktada o, o kadar da sert bir hareket beklenmemek lazım. Orada da on bir bin yedi yüz on bir bin altı yüz seviyeleri, on bin altı yüz on bin yedi yüz seviyeleri e, bir destek seviyesi. Zaten işlem hacminin düştüğünü gözlemliyoruz. Normal koşullarda hani mevsimsellik olarak yurt dışında rekorların kırıldığı bir dönemde Borsa İstanbul'un daha iyi olmasını bekleriz ama hani piyasada yatırımcılar bir miktar daha ürkek davrandığını, hacimlerin düştüğünü, o yüzden de Ekim ayında da ve belki Kasım ayında da hisse bazlı, Kasım ayında hisse bazlıya döneceğiz zaten. Orada da enflasyon şey, üçüncü çeyrek finansallar açıklanacak. on bin yedi yüz on bir bin yedi yüz arasında bir bin puanlık Ekim ayına veririz. Kasım ayında da benzer bir fiyatlama içerisinde geliriz. Aralık daha belirleyici olacak gibime geliyor.
Adını koyalım. Mesela on iki binli seviyeleri konuşuyor olabilir miyiz?
Ee, konuşabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü bizim için e, o seviyeleri ve üstünü konuşabilmek için en büyük En büyük ana gündem maddemiz e, enflasyon ve Merkez Bankası'nın faiz indirimiydi. Ağustos ayında sekteye uğradıktan sonra Eylül'de yarınki kafalarda bir soru işareti bıraktı mı? E, yabancı da kısa vadede burada e, enflasyon e, düşüşü ve Merkez Bankası'nın faiz indirimini satın almak için çok fazla hevesli olmaz. Yıl sonu içerisinde baktığımız zaman yurt dışında Türkiye haricinde çok alternatif var. Daha düşük, yani daha yüksek getirili ve daha düşük riskli e, ülkeler ve borsalar var. E, oranın cazibeleri varken yani şu an için e, Türkiye'yi, yani yabancının Türkiye'de pozisyon alıp da hani ana teması bir faiz indirimi olan bir beklentiyi satın almaz gerekiyor.
Peki yurt dışından bahsettin. Hakikaten bu kapanma hikayesi, kapanması riski dedik. Artık kapanması gerçekleşti ama biz hala borsaların iyimser görüntülerinden bahsediyoruz. Avrupa, işte İngiltere, Amerika hepsi hala rekor seviyelerinin neredeyse üzerinde ya da o dolaylarda dolaşıyor. Dolayısıyla yurt dışı için riskler gerçekten böyle hani yok mu, halı altına mı süpürülüyor? Gerçekten oradaki havayı nasıl tanımlamak lazım? Bazen çünkü açıklamakta da zorlanıldığını da görüyoruz. İşte güvenli liman algısıyla tahvillere talep geldiğini, altına talep geldiğini konuşuyoruz. O zaman riskli varlıklardan neden çıkış olmuyor? Neden hiç bu kadar duyarsız davranıyor? Ya da finansalların, bilançoların beklentisi mi piyasayı canlı tutuyor? Ne dersin?
Burada en bazında en basit, yani Amerikan doları değer kaybettiği sürece tüm dünyada yeşil olmaya devam edecek, yeşermeye devam edecek.
O zaman yumuşak dolar teması aslında bu.
Yumuşak dolar teması, yani şimdi Amerika'nın Trump en son işte en uzun süreli, yani ortalama bir, bir buçuk hafta e, senato tatil yapacak. Orada bir geri dönüş yok, hükümet kapanması bir ortalama bir, bir buçuk hafta sürüyor. E, en uzun kapanma iki bin on dokuz yılında Trump döneminde yaşandı, otuz beş gün. E, otuz beş gün içerisinde Amerika borsaları yüzde on iki ortalama yükseliş gösterdi. Yani normal koşullarda Amerika'da işte Eylül ayında yüzde dört, yüzde beş bir performans gösterirken kapalılık döneminde daha fazla yükseliş gösterdi. Bunu bir de piyasa tarafından bakmak lazım. Hükümetin kapalı olmasına. Yaklaşık yedi yüz elli bin kişinin e, yani geçici olarak işten çıkartılabileceği düşünülüyor. Şu anda Fed'in faiz indirim, e, faiz indirirken de ilk baktığı şey, öz, en plana çıkardığı şey istihdam. Bu risklerden baktığınız zaman çifte riskten en önemli şey tam istihdam. E, kamuda e, geçici işten çıkarmaların olduğu, ücretlerin geç ödeneceği bir dönemde de F E D faiz indirimi konusunda e, cesur davranacaktır. Yani yılın sonuna kadar iki tane faiz indirimi e, şu anda cepte. Geçen hafta Powell'ın e, konuşmalarında sanki ikinci faiz indirimi olmayabilir, F E D üyelerinin enflasyonu bir miktar daha ön plana çıkardığı dönemde aslında kapanma imdadımıza yetişti. E, bu, bu şekilde de iki tane faiz indirimi gerçekleşecek olması, Amerikan dolarının değer kaybetmesi, hükümet kapanmasıyla birlikte, yani hükümetin kapanması büyük ihtimalle büyümeye bir e, sekteye uğratacaktır ama hani genel itibariyle hala Amerika'da bir kaos var. Bu kaosun olduğu bir noktada da dolar değer kaybetmeye devam ediyor.
Peki şimdi sen yurt içerisindeki çerçeveyi enflasyon ve ona bağlı olarak para politikası ile çizdik.
Hı hı.
Peki yurt dışında yani F E D'de Hükümet kapanmasıyla birlikte biz verileri alamıyor hale gelirsek o zaman Fed'in iki tane faiz indirimini nasıl garantileyecek piyasa?
Ee, orada bakmaya gerek yok. En azından biraz önce bahsettim.
Kesin diyorsun.
Yani tabii tarım dışı istihdam rakamları yarın açıl, açıklanmayacak deniyor. Hı hı. Ee, açıklansa da orada da geniş bir range var aslında. otuz bin ile yüz bin arasında bekleniyor. Ya burada e, çok fazla şeye takılmamak lazım. Yaratılan istihdama takılmamak lazım.
Hı.
Burada dört nokta üç işsizlik oranı olduğu sürece, yüzde dördün altına gerilemediği sürece bence Merkez Bankası e, F E D işsizlik oranlarındaki bu yüksek oranı e, aşağı doğru çekebilmek adına faiz indirim tarafında olacaktır. O yüzden istihdam rakamları açıklanmasa bile hani A D P özel sektör istihdam rakamları geldi.
Hı.
Artış beklenirken daralma olduğu gözlemleniyor.
Evet.
E, alt kalemlere baktığınız zaman gene istihdamla alakalı e, şimdiye kadar açıklanan istihdamla ilgili rakamlara baktığımız zaman zayıflıklar olduğu söz konusu. O yüzden de yani yarın tarım dışı istihdam rakamları açıklanması da Fed'in kararı konusunda yani bir yola başladılar. Bu şey gibi değil yani bir faiz indirdik bekleyelim öteki hani enflasyona göre bakalım değil. Bu belli bir işsizlik oranı gelene kadar veya belli bir istihdam yaratılana kadar devam edecek geçici yani risk yönetimi indirimi derken e, Fed Başkanı Powell bu hedefli. Yani büyük ihtimalle o hedef olarak da işsizlik oranlarını takip etmek daha makul.
O zaman Fed'in endişesi de bu anlamda biraz daha enflasyondan işsizliğe kaymış gibi gözüküyor ve işsizlik dört nokta birin üzerinde seyrettiği sürece aslında faiz indirimlerini cepte olarak da belki bakabiliriz diyorsun.
Evet.
Peki şimdi altını soracağım. <laughs> Altını sormazsam olmaz.
Hı hı.
Sürekli rekorlarını, yeni rekor tazelediğini konuşuyoruz. Her yerden kendini bir kere güvenli liman talebi olarak e, alıcı buldu. Yılın içerisinde her kanaldan jeopolitik, politik, işte en son hükümet kapanması. Bunun yanında fiziki talep, kurumsalların talebi derken aslında oldukça canlı bir altın görmeye devam ediyoruz. Hatta Goldman Sachs özel yatırımcılardan gelen ilgiyi de gerekçe göstererek kendi tahminlerimizden bile yukarı seviyelere gidebilir demiş. Bu çok ilginç geldi bana. Dolayısıyla senin de görüşünü sormak istiyorum. Altının yıl sonu ve iki bin yirmi altıdan, tabii iki bin yirmi altı biraz daha uzak bir ufuk ama yine de sormak istiyorum.
Ee, sadece şunu düşünmek lazım. Şimdiye kadar hep Bitcoin'in rekorlarından bahsediyorduk.
Hı hı.
Kıymetli metallerin hiçbir e, şeysi yoktu. E, kimse yüzüne bakmıyordu. Niye bu bir anda nur yağdı?
Hı.
Yani Bitcoin bile hala yükselmekte zorluk çekiyor. Getirisi yatırımcısını memnun etmiyor.
Hı hı.
E, ama önemli olan şu. Trump, Amerika, Çin, ticaret savaşı. Ticaret savaşının ortasında nadir metaller. Yani burada artık fiziki talep ortaya çıktıktan sonra işin rengi değişti. Çünkü Bitcoin'i fiziki olarak alamıyorsunuz, tutamıyorsunuz. Onu herhangi bir şekilde endüstriyel metal olarak kullanmıyorsunuz. Burada daha çok merkantilizm dönemlerinde olduğu gibi insanlar, e, ülkeler diyelim tabii ki insan demiyoruz, ülkeler de e, maden biriktirmeye başladılar.
Hı.
Emtia biriktirmeye başladılar ve altın gümüş, platin, platin ve paladyum da dahil olmak üzere hepsinin değerleri aslında arttı. Ülkeler artık Trump Ukrayna'ya yardım etmesinin sebebi işte nadir metalleri alma koşulu. Hani para yerine nadir metaller. O yüzden burada fiziki kıymetler ön plana çıktığı için platindeki yaşanan rekor da Çin'deki Çin'deki yatırımcıların altın yerine mücevherat olarak platini kullanmaya başlamış olması. O yüzden buradaki fiziki talep nedeniyle aslında buradaki yaşanan yükseliş var. Oradaki yükseliş de bu noktada devam edebilir. Ticari savaşları devam ettiği sürece ticarette bu e, dediğimiz önemli metaller ön plana çıkıyor. Bakırda da var. Diğer metallerde de, emtialarda da o yükselişin devam edeceğini düşünüyorum ben. Bu sadece kıymetli metallerle kalmayacak. Dünyadaki yaşanan bir değişim var. E, hatta kutuplaşma içerisinde Şangay'ın bir altın borsası hı hı. ve kendi e, en azından doğu tarafta yarın bir gün, çünkü şöyle düşünün, e, Rusya Merkez Bankası'nın altınları bir miktar altın olsa bile Amerika'daydı. F E D ve Amerikan doları.
Doğru.
E, oradaki parayı e, eğer Şangay'da olsaydı herhangi bir şekilde yaptırımlarda e, etkilenmeyecekti.
Etkilenmeyecek.
O yüzden en azından doğu tarafının bir e, borsası olmayı Şangay istiyor. Şangay'ın zaten rezervlerini de güçlendirmesi, altını bu kadar rezervlendirmesi bir miktar doğu tarafında bir güvenli liman olma e, noktasına ilerlediğini gösteriyor bize.
Gökhan, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Dolu dolu ve verimli bir sohbet oldu yine. Ağzına sağlık diyorum. Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskuay bizimle birlikteydi efendim. Şimdi dönüyoruz Ceren Dilekçi Köseoğlu'na, Bloomberg H T Avrupa Piyasa.